Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kanlero Brian. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ee, bugün arkadaşlar Survivor bölümünün ikinci bölümündeyiz. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle beraber ev yapacağım arkadaşlar. Ev yapacağız. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, evimizi nereye yapabiliriz? Video dışı arkadaşlar kasıldım. Kasılacağım demiştim. Bu zombiden falan çıktı arkadaşlar. Taktığım zırhlar var böyle. Biraz da zümrüt var pancar tohumu sayesinde. Yağmur yağıyor, uyuyalım hemen. Aa, uyuyamıyoruz. Aynen. Arkadaşlar burada dokuz tane demirim var. Odunlarımız burada. Şurada da odun var. Ee, şu anlık buna ihtiyacımız belki olabilir. İşimize yaramayan malzemeleri almayacağım arkadaşlar. Bunları bırakalım arkadaşlar şimdilik. Çubuk kalsın. Ee, elma gitsin. Uyuyamıyor muyuz ya? Yağmurlu, yağmurlu havaları hiç sevmiyorum. Ondan sonracığıma şöyle taş alalım. Başka ne alabiliriz arkadaşlar? Başka bir şey alamayız bence. Ee, aynen başka bir şey alamayız. Bir de toprak alalım. Belki lazım olur. Bir de şunu alalım. Başka bir şey lazım olacağını düşünmüyorum. Aa, akşam oldu bence. Bence akşam oldu. Heh, tamam. Hele şükür be. Tamam. Rahatız. Bir saniye, hiç zombi doğmamış oyun. Ee, kolay moda mı aldım ben oyunu? Aynen. Kolay moddaymış. Ee, tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben biraz daha evleri severim. Dağa doğru yapılan evler ama o sefer de arkadaşlar yani şuraya falan ev yapsak bayağı uzak olur diye düşünüyorum köye. Nereye yapabiliriz arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, araziyi nereye yapabiliriz ya?
Hmm. Aa bak burası olabilir. Aynen burası olabilir. Hızlıca demir kürek yapayım ve burayı e, hızlıca kazıyım. Demir kürek yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kürek yapıp geldim hemen. Ee, ben burayı temizledikten sonra arkadaşlar e, video kaydına devam ederiz. Birkaç dakika sonra. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Ee, güneş bayağı batmış falan. Ee, arazi arkadaşlar e, bu kadar büyüklükte. Bayağı arkadaşlar kazdım. İki tane demir kazma harcadım. Ve e, bir tane elmas kazma yaptım arkadaşlar. Canı şu kadar gitti. E, şimdi arkadaşlar şuraya birkaç vesaire şeyler yapacağım. E, iki saniye videoyu kesmem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir tane crafting table almıştım iyi ki. Hızlıca yatağımızı da alak buraya. Tam yatağımızı aldık. Yatalım. Tamam. Güneşe doğru yattık. Aynen. Buraya şimdi bir sandık falan yapalım. Aynen. Ee, topraklar şurada dursun. Boşu yer kaplamasın topraklar arkadaşlar. Aynen. Ee, tohumu da koyalım şuraya. Ondan sonra şöyle alalım malzemelerimizi. Buna ihtiyacımız yok şu anlık. Küreye de ihtiyacımız yok. Yemek kalsın. Ee, taşı alalım. Taşları alalım. Bundan merdiven falan yapacağız. Güzel durur. Aynen, tam bu kısma yapacağız. Şuradan ee, başladı desek, iki kapılı olsa. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz genişlikte. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası da sekiz oldu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burası da on dört olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Hayır ya, yağmur yağıyor. Neden? Arkadaşlar herhalde e, he, hela, herhalde arkadaşlar taş yetmeyecek. Ondan dolayı e, taş kasmak zorunda kalacağım. Aynen, ben bir taş gelip taş kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bayağı bir taş kazdım arkadaşlar. Ee, iki stek diyebiliriz. Biraz da demir dek geldi arkadaşlar. Onlardan kazdım. Hem ev yapmış oldum hem maden. İkisini de yapmış oldum. Çok güzel. Bunların yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, aslında buna ikinci bir kat çıkacağım. Ama ikinci kat küçük olacak arkadaşlar. İkinci katın yarısı falan balkon olacak arkadaşlar. Ama bu videoda ikinci kat çıkmam arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Ee, video dışı yaparım. Bayağı bir e, taş yaptım. Arkadaşlar bu yine yetmeyecek. İsterseniz ben zemini bitirdikten sonra videoya devam edeyim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Ee, Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bugün ee, neydi? Taşları arkadaşlar hallettim. Ondan sonra arkadaşlar e, biraz cam kastım arkadaşlar. Kum falan kırdım. Ee, başka arkadaşlar taşlar bu kadar kaldı. Bayağı kastım taş. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle koyduk. Ondan sonra bunu şöyle getirelim. Aynen. Şöyle koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya da koyarsak sekiz ediyor. Ama ben buraya bunu koymayacağım. Daha kötü durar. Ondan dolayı bunu buraya koyacağım. Bunu böyle koyarım. Ve böyle aynen güzel durdu. Aynen güzel durdu. Hemen şöyle şöyle çıkalım aynen. Böyle. Şöyle koydum böyle. Ondan sonracığıma biraz tahta yapmam lazım. Evet, tahtamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi böyle iki tane gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonracığıma buradan da iki tane yapıyoruz. Bu iki tane kalan boşluğa camlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Aynen, buraya camlarımızı koyduktan sonra e, buraya da gidiyoruz arkadaşlar. Ama buraya e, dört kez gidiyoruz. Sonra bir, iki, üç, bir saniye, şuradan da dört kez gidersek bir, iki, üç ve dört. Bu kısım arkadaşlar cam olacak. Çünkü buraya arkadaşlar daha farklı şeyler yapabilirim mesela aslında. Yan taraf olduğu için buraya daha fazla cam tercih ettim. Ondan sonracığımı böyle hemen yükseltelim. Ee, evin yüksekliği ne kadar olsun derseniz biraz geniş olsun. Ben geniş alanları severim. Dar, dar alanlar kötü oluyor arkadaşlar. Hayır ya, yanlışlıkla cam harcadım.
Aynen. Güzel oluyor arkadaşlar bence böyle. Ee, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şöyle iki tane gidiyorduk. Ondan sonra böyle. Tamam, her şey çok güzel ilerliyor. Şuraya da meşe kütüğü. Şöyle çıkıyoruz. Aynen buraya kadar geldi. Arkadaşlar bu arada e, haberiniz olsun, ben şey arkadaşlar bu hava durumu falan onları değiştirmek istiyorum arkadaşlar. E, lütfen bana kızmayınız. Çünkü arkadaşlar şu yağmurdan nefret ediyorum. Aslında gerçek hayattaki yağmurdan nefret etmiyorum. Oyundaki yağmur nedense bir gıcığıma kapıyor. Aynen dört burada. iki de şuraya eklesek. iki. E, tamam ve şöyle ve şöyle tam yetti tahtamız. Ee, buraya da hemen çekeceğiz. Şöyle aynen. Şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört.
Aa aynen arkayı halletmedik. Arkada arkadaşlar şöyle olacak. Dört tane gittik. Ondan sonra arkadaşlar e, buraya geleceğiz. Bir, iki, üç, dört. E, bir saniye buraya şey koyarız. Şöyle ortasını da şeyle kapatırız. Olur arkadaşlar. Odun vardı herhalde. İnşallah vardır. Odun yok. Ee, şimdi ağaç kesmeye gidemem. Şuradan alayım sonra bu tarlayı düzel düzeltirim. Tamam. Bu kadar yeterli olur. İnşallah olur ya. Aynen yeterli olur. Her türlü yeterli olur. Şimdi gidelim. Aynısını buraya da yapalım. Ee, iki, ta, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Şöyle burayı kapatalım. Ondan sonracığım arkadaşlar şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Ee, bir saniye bu biraz kıralım. Aynen. Ve böyle yapıyoruz ve böyle. Aynen güzel oldu. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca çatı kısmını yapalım ve videoya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Çatıyı hallettim. Ee, ondan sonra şöyle merdivenlerimizi yapalım. Aynen şöyle kapı yapalım arkadaşlar. Şöyle koyalım arkadaşlar ve böyle ve böyle. Aynen içerinin ışıklandırmasını yapalım arkadaşlar hemen. Aynen. Ee, ortaya ne yapacağımı bilmiyorum. Ortaya ee, ortaya şöyle bir şey yapalım.
Bunu da böyle koyalım. Tamamdır. Yatağım, eşyalarımı falan taşırım arkadaşlar bundan sonra. Geri kalanı kolay arkadaşlar. Evimi yaptım mı yaptım. Ee, geri kalan da eşyalarımı taşırım arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım derim. Şu şurada dursun derim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, diğer bölüm ne yapacağımı bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay.